Banyo, mutfak ve yatak odalarına ışıltı katan koleksiyonlar, kalitenin modern çizgilerle harmanlandığı şık halılar ve mekanların havasını değiştiren stor perdeler, nevresim takımları ve uyku setleri. Başarılı sanayici Cihan Aktaş'ın yönetimindeki Gökyıldız, Almanya Heimtextil ve Domotex iki bin on dört fuarından sonra en yeni koleksiyonlarını EvTeks iki bin on dörtte görücüye çıkardı. Globalleşen dünyada artan rekabet koşulları gereği her geçen gün üretim ve yönetimdeki klasik anlayışlar yerini daha renkli ve modern düşüncelere bırakıyor. Gökyıldız da bu anlayıştan yola çıkarak banyo koleksiyonlarından sonra ev tekstilinde de tüketicilerinin beklentisine cevap verecek yeni ürünlerle büyümeye devam ediyor.
Her yıl olduğu gibi bu sene de bir yoğun bir tempo içerisindeyiz e, görüldüğü gibi. Fakat bu sene biraz bir farklılığımız oluştu. Banyo ürünlerinin yanına ev konseptiyle ilgili biz banyolardan biraz daha dışarıya doğru çıkıp görmüş olduğunuz gibi arkamızdaki e, nevresim takımı uyku setlerine biz yönelmiş olduk. Bu seneki bizim favorimiz bunlar olacak diye düşünüyorum. Bizim ilk işe başladığımız günden beri zaten biz ev tekstili konsepti içerisindeyiz. O yüzden dolayı piyasa şartları da artık bizim o konsepti tamamlamamız adına bayağı bir yoğun bir şekilde e, bizi bu noktaya doğru getirdi. Ama şimdi beğenisine sunmuş olduğum desenler, tasarımlar, dizaynlarının beğenisindekinin sonuçlarını şu anda hızlı bir şekilde dönüşlerini bekliyoruz. Bundan sonraki artık bunun paralelinde e, tahmin ediyorum ki halı işine de biz yoğunluk kazandırmış olacağız. Görmüş olduğunuz yine yine konseptlerin içerisinde o stor perdelerle ilgili, o da bizim ayrı bir konseptimiz. Ona üç yıl olmuştu başlayalı. Şimdi evin içerisindeki bütün tasarımlar, tekstil tasarımlar, tekstil ürünlerle ilgili e, yatak haricinde bütün hepsini e, tamamlayacağız gibi görünüyor. E, bizim zaten ilk e, piyasaya çıkan, pazara çıkmamızda Gökyıldız firması olarak da banyolarda beşinci mevsimde. Ama şimdi biz beşinci mevsimin dışında artık diyoruz ki evlerinizin yıldızı Gökyıldız demeye başladık. Bayanların, hanımefendilerin daha şık beğenisine sunabilecek olan desenler, tasarımlar, ürünler olması lazım. Biz de onun için gayret ediyoruz.
Firma, kurmayı planladığı zincir mağazalarla ürünlerini nihai tüketiciye ulaştırmayı hedefliyor.
Hem fiyat açısından e, dünya artık birbirine global hale doğru girince e, biz de yılda en azından yedi veya sekiz tane uluslararası fuarlara iştirak ediyoruz. Biz Türkiye firmasının firma olmaktan çıkıp dünya arenasına çıktığımız için dünya konseptine doğru taşımaya doğru çalışıyoruz. O yüzden dolayı da ama bizim doğduğumuz yer özellikle Bursa firması olaraktan artık Türkiye firması konumuna geldi. Türkiye firması uluslararası firmalara doğru taşımamız gerekiyor. Ama bu konseptleri ileriki dönemlerde zannedersem Gökyıldız mağazalarıyla beraber Beğenisini sunabilecek olduğumuz yapıyı ve şehirlere de taşımamız lazım. Hanımefendilerin artık o sunu, beğenisine sunmak gerekli olan ürünleri onların ayağına götürmemiz lazım. Çünkü bizim vermiş olduğumuz mağazalarda, konseptlerde çok fazla metrekarelerde yer ayıramadıkları için bizim kendi ürünlerimiz dar alanda kalıyor. O yüzden dolayı hanımefendilerin istedikleri kafasında taşıdıkları renklere tasarımlı bulamayınca bu sefer başka ürünlere kaymak durumunda kalıyor. Biz bunları fark ettik. O yüzden dolayı da artık kendi Gökyıldız mağazalı logolarımızı onu en kısa sürede hayata geçirme projesi içerisine girmeye başladık. Havlu bornozumuzdan, banyo aksesuarlarından, halısından, çocuk odası halısı, mutfak halısı, yine aynı şekilde nevresim takımı, stor perdesi, bunlar hepsi birer bir konsept olacak. Bu konseptin içerisine baktığınız gerekse battaniyesi, bu konsept başladığı zamanlarda ve bunların hemen hemen yüzde doksan sekiz üretim, kendi üretimimiz. İşte zincir mağazalardaki o konsepti oluşturmamız en büyük yegane temellerden birisi de bu. Yurt dışında ürettiğimiz mallarımızın zaten bizim hem bayilik sistemiyle bir dağıtım yerimiz var. Bir de değişik kıtalar arasındaki e, jeopolitik olarak bakıldığı zamanlarda e, üzerinde durmak istediğimiz yerlerde dağıtım merkezlerimiz var. Bizim kendi firmalarımız olmak kaydıyla. Orada işte sekiz on tane ülkelere dağıtım noktasını Avrupa'da Avrupa'da var, ondan sonra Afrika kıtasında var, Asya kıtasında var, Amerika kıtasında var. Biz de Gökyıldız olarak yurt dışında vonaldi Home'lar mağazalarını düşündüğümüz zamanlarda böyle bir konseptin içerisine orada yeniden bir yapılanmaya girmek istiyoruz.
Firma, nevresim takımlarından stor perdeye ve halıya kadar ev tekstili tasarımlarındaki en yeni koleksiyonlarını dünya pazarlarında tüketicileriyle buluşturuyor.
Bizim için güzel başladı. İnşallah da bu şekilde devam eder. Yeni koleksiyonlarımızı arttırdık. Evet. Store perde gerek olsun, gerek nevresim olsun. Birçok şekilde inşallah ilerlemeyi düşünüyoruz. Ev tekstili konseptini tamamen tamamlamayı düşünüyoruz. Birçok şekilde de yine halıda ilerlemeyi düşünüyoruz. Store perde de aynı şekilde, nevresim de aynı şekilde. İnşallah ileriki zamanlarda yine büyüyerek, büyüyerek devam edeceğiz. Koleksiyonumuz hani gün geçtikçe daha doğrusu yazda yaklaşıyor. Evet. Yani her yani her türlü insanın hitap edebilecek hani e, zevkine, rengine uygun bütün çeşitlerimiz zaten bulunmakta. Ağrı olarak Avrupa ülkesine, hani Almanya, İngiltere, e, Amerika, aynı şekilde Güney Afrika'da da girmiş bulunmaktayız. İnşallah da bu şekilde de devam eder.